Başkentte tarihi direniş, Gençlerbirliği Trabzonspor'u devirdi, lig sallandı. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Ankara Eryaman Stadyumu sezonun belki de en unutulmaz futbol resitaline sahne oldu. Küme düşme hattından uzaklaşmak isteyen Gençlerbirliği, şampiyonluk yarışının en güçlü adaylarından Trabzonspor'u tam yedi golün atıldığı dev düelloda dört üç mağlup ederek haftanın sürprizine imza attı. Kırmızı siyahlılardan inanılmaz karakter. Maçın başından sonuna kadar hırslı bir oyun sergileyen Gençlerbirliği, rakibinin kağıt üzerindeki favoriliğini sahada hiçe saydı. Özellikle skora verilen reaksiyonlar başkent ekibinin bu sezonki en dirençli performansını ortaya koydu. Kafalar konuştu. Maçta atılan yedi golün beşinin kafa vuruşuyla gelmesi dünya futbolunda nadir görülen bir istatistik olarak kayıtlara geçti. Gençlerbirliği'nde Goutas, Oğulcan Ülgün ve Koita kafayla fileleri havalandırırken Trabzonspor'da Augusto'nun iki kafa golü puan için yeterli olmadı. Vazgeçmeyen bir ruh. Maç içerisinde skorun iki sıfırdan iki ikiye gelmesine rağmen oyundan düşmeyen Metin Diyadin'in öğrencileri kısa sürede yeniden öne geçerek sahadan zaferle ayrılmasını bildi. Sezonun en gollü gecesi. Eryaman'da tribünleri dolduran taraftarlar her on iki dakikada bir golün atıldığı çılgın bir mücadele izledi. Toplamda yedi kez ağların sarsıldığı bu karşılaşma iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun en yüksek skorlu ve seyir zevki en yüksek maçları arasına ismini altın harflerle yazdırdı.